Ben Deniz Özgür. Techsign'da hem Growth Hacker hem de ürün geliştirici olarak rol alıyorum. Techsign 2016'da kuruldu. 4 senedir faaliyet gösteriyoruz. 4 tane ortakla kuruldu. Bugün geldiğimiz noktada 11 kişilik bir şirketiz. Kurulumdan çok kısa bir süre sonra Albaraka Garaj programının ilk dönem startuplarının ilki olarak programa dahil olduk ve bu program bizim için gerçekten harika bir deneyimdi. Bize kazandırdığı ivmenin ötesinde program sonunda ilk müşterimiz olan Albaraka'yı da bize kazandırmış oldu. Bu bize herhangi ilk faturayı kesen herhangi bir startup'a da inanılmaz bir özgüvendir. Hem bir bankanın referans olması hem de iyi bir program sonucunda daha ayakları yere basan ve market fitini bulmuş bir startup haline gelmek. Bu noktadan sonra da kısa bir süre içerisinde Teknopark firması haline geldik ve vergiden muaf tutulduk. Ar-Ge çalışmalarımızı da şu an hala Kurtköy'de yapıyoruz ve yolculuğumuz böyle başladı.
Techsign nedir?
Techsign herhangi birine sorsak bir biyometrik imza şirketi der ama biz globalde ve Türkiye'de girişimimizi doküman, kimlik ve biyometrik tanıma ve doğrulama firması olarak konumlandırıyoruz. Ne demek bu? Yani biraz uzaydan bahsedeyim dilersen, daha sonra da ürünlerimizden biraz bahsedeyim. Çünkü kapsam olarak bakıldığı zaman her şey çok daha net olacak. Ürünlerimizle, çözümlerimizle Türkiye'deki işte doküman, kimlik ve biyometrik tanıma noktasında tek firmayız diyebilirim. Bu tarz ürünlerin hepsini kapsayan ve Ar-Ge çalışmalarını tamamen Türkiye'de Türk yazılımcılar tarafından üstlenen. Globalde ise durum çok daha gelişmiş bir noktada. Globalde aslında operasyon gösterdiğimiz, faaliyet gösterdiğimiz uzay kimlik uzayı. En yukarı baktığın zaman ve bu uzay her gün artarak ihtiyaç duyulan yepyeni çözümlere gebe ve birçok firma var. Bu firmalar yani fraud prevention'dan işte background check'e, parola yönetimine, işte kimlik doğrulamaya, işte doküman taramaya, doküman imzalamaya, bu tarz farklı farklı birçok petekten oluşan bir uzay var. Niye uzay diyorum? Çünkü kimlik uzayı kendi yatırımcılarına, kendi konferanslarına, kendi sertifikalarına ve teknik standartlarına sahip kocaman bir uzay. Bizse bunun dediğim alanını kapsıyoruz. Birazdan açıklayacağım. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Kimlik uzayı öyle çok da duymaya başladığımız bir nokta ki aslında. 2020'de kurulan yepyeni startuplar da var bu uzayın içerisinde. En az 20 senelik işte Google, Microsoft gibi Big Four'un içinde sayabileceğimiz teknoloji firmalarından aynı zamanda Visa, Mastercard gibi finans sektöründe fintechlere, finans kuruluşlarına altyapı sağlayan firmalara kadar herkes bu uzayın içerisinde bir pasta, bir dilim alıyor. Ancak bu inanılmaz bir rekabeti çağrıştırmasın. Aslında Türkiye'deki Ar-Ge firmalarının da her zaman bunu değerlendirmesi gerekiyor. Türkiye'de kurulmuş bir firma olarak ürettiğimiz ürünlerle bu kadar büyük bir uzayda hala çok büyük bir avantaja sahibiz. Nedir o avantaj?
Türk yazılımcılar, yani teknik olarak gerçekten bizlere iyi ürünler sağlayan Türk yazılımcılar. İkinci olarak yerel mevzuata uyum. Yani bu yurt dışındaki global firmaların yerel mevzuata uyumlu çözüm geliştirememesi. Bunun en basit şeyi özellikle enterprise'ların dikkat ettiği veri güvenliği. Yani verilerin Türkiye'de tutulması ve biyometrik doküman, bunların her biri çok hassas veriler ve bunların da Türkiye standartlarında veya emerging marketlerde diyeyim özel olarak tutulması gerekiyor. Bütün diğer şirketler genellikle Avrupa, Amerika gibi çok gelişmiş pazarlarda. Ve son olarak da şunu söyleyebilirim. Bütün bu tanımalar çok yerel. Yani mesela işte bir dokümandan bahsediyorsun, makbuz mesela en basitinden veya bir fatura kurumdan kuruma bile değişiyor. Yani müşterinin burada ihtiyaçları eğer orada bir işte A bankasının bir makbuzunu tanımaksa istekleri değişiyor veya kimlik için de yine aynı şey geçerli. Bu alanda da yerel yerel fırsatlar var ve biz hem bulunduğumuz markette hem de hedeflediğimiz MENA marketinde de bu avantajları sonuna kadar kullanıp kısa bir zamanda da break-even noktasını yakalamış bir firmayız.
Sizin müşteriniz kim? Bir de müşteriler bu ürünü nasıl kullanıyor?
Geliştirdiğimiz 4 tane temel ürün var. Bunların en bilineni bahsettiğim gibi biyometrik imza. Biyometrik imza, imzalayan kişinin ıslak imzanın işte bu dokunmatik tablet üzerine atıldığını düşün. Tam olarak aynı şey. İmzalayan kişiye dair ve işte cihaza dair orada ekstra kanıtlar alıyoruz ve orada doğrulanabilir bir onay mekanizması sağlıyoruz. Biyometrik imzanın son dönemde kağıtsızlaşmak isteyen enterprise'lara özellikle satışı gerçekleşiyor. KVKK gibi, GDPR gibi globalde de öne çıkan güvenli onay alma mekanizmalarında biz biyometrik imzayı öneriyoruz. Bu noktada bize temel kazanç getiren bu zamana kadar bir biyometrik imza ürünümüz var ve tamamen market fitini bulmuş.
Peki araya girerek şey sormak istiyorum.
Tabii.
Buradan atılan imzaların devlet tarafında resmi olarak geçerliliği nedir?
Burada şöyle bir şey var. Globalde aslında Türkiye'de de böyle 50-70 imza kanunu geçerli. 50-70 imza kanununda elle atılan imza statüsü var. Ve burada da aslında biyometrik imzanın elle atılması sebebiyle kurumlar tarafından kullanıldığını söyleyebilirim. Ek olarak kurumlar bizden ek güvenlik önlemleri isterse, nedir bu ek güvenlik önlemleri? Bir işte selfie olabilir, kimlik fotoğrafı olabilir, işte OTP olabilir gibi gibi farklı farklı yöntemler var. Ama kullanılıyor. Bankalar, telkolar ve birçok farklı işte hani operasyon yükü ağır enterprise'lar tarafından. Bunun dışında ikinci bir ürünümüz var. Biz fark ettik ki özellikle bu işte KVKK trendiyle birlikte aslında yükselen bir trendle birlikte biz bunu son kullanıcıya da ulaştırabilmeliyiz ve bizim için en fazla gelişmiş kasımız enterprise satışlar. Yani lisans satışı gerçekten bizim için daha kolay gerçekleşen bir süreç. Ancak uzun ve yorucu. Ancak şöyle bir şey var. Kurumların hem satış süreçleri hem de deneme süreçleri oldukça uzun. Biz de o yüzden asıl başarıyı ve globaldeki ölçeklenmeyi bir platform üzerinden gerçekleştirmeyi düşündük. Bu sebeple de sahip olduğumuz tüm imzalama metotlarını ki bunun üzerinde biyometrik imza, TCKK ile imza, yurt dışında da çipli kimlik kartla imzalama, draw to sign, çiz, imzalamak için çiz, imzalamak için tıkla gibi metotları eklediğimiz, e-imzayı eklediğimiz bir platform çıkardık ve istiyoruz ki doküman imzalamak isteyen herkes bu platform üzerinden imzalasın. Hedefimiz bu.
O yüzden de bir Techsign DOC doküman imzalama platformunu çıkardık. Bu da ikinci ürünümüz oldu. Bu da şimdi emlak firmaları tarafından çok fazla rağbet gördü. Covid süresinin de hızlandırdığı bir uzaktan onay alma ihtiyacının da gelişmesiyle şu an 30'dan fazla emlak firmasıyla aktif olarak çalıştığımız bir platform burası. Üçüncü olarak bir KYC ürünümüz var. KYC son zamanlarda mevzuatla özellikle bankacıların, özellikle telkoların konuştuğu bir ürün. KYC, Know Your Customer, yani müşterini uzaktan tanıma ve uzaktan müşteri edinimi ürünü ve bunun içinde gereken modül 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 farklı farklı yapılar var. Herkes farklı şekilde müşteri edinebildiği gibi aslında kullandıkları temelde benzer teknolojiler var. Biz de bunları sağlıyoruz. Nedir bu teknolojiler? Kimlik doğrulama ve onay alma. Kimlik doğrulama noktasında kimliklerin NFC veya OCR gibi teknolojilerle tanınması, ardından Face Authentication, yüz tanıma, yüzdeki fotoğrafın işte kimliktekiyle eşleştirilmesi, ardından gelen bir işte hologram testi var, bir canlılık testi var. Yani bütün bu süreçler aslında kurumdan kuruma değişebilen, bizim için aslında aynı anlama gelen, aynı şeyleri sunduğumuz müşteri edinimi senaryoları. Bunlara da son dönemde işte bu Covid'le hız kazandığını söyleyebilirim. Biliyorsun bu ayın başı itibariyle de uzaktan sözleşme imzalama yasa olarak hani bir olumlu bir yasa çıktı TBMM'den. Bu noktada artık hani eskiden bir şey vardı bilirsin mutlaka, kurye gönderme işi vardı. Artık o tamamen yok. Tamamen süreç dijital olarak tamamlanabiliyor. Bunun dışında bir son ürünümüz var. O da parolasız bir otantikasyon, parolasız doğrulama. Yani aslında FIDO isimli bir sertifikaya uyumlu olarak geliştirilmiş biyometrik doğrulama ürünü. Bu artık biraz şey işin, yani güvenlik bir noktada güvenlik yazılımı, bir noktada kullanıcı deneyimi yazılımı aslında ve dünyada birçok firma tarafından da aktif olarak uygulanıyor. Burada yapmak istediğimiz şey yüzle, sesle, fingerprintle, irisle bir doğrulama sağlamak ve burada parola kullanımını sıfıra indirmek. Bu internet platformlarından tut, geleneksel kurumlara kadar birçok kurumunda önümüzdeki dönemde isteyeceği bir ürün. Bu kadar yani 4 tane ürün var, evet.
Şu an hangi aşamadasınız?
Hı hı.
Biraz rakamlardan bahseder misin?
Tabii.
Bir de globale de açıldınız.
Hı hı.
O yerel ve global süreç, hedefler. Biraz bahsedersen güzel olur.
Tabii. Şimdi söylediğim gibi aslında ilk başta bir satışımız oldu Albaraka'ya, ilk satışımızda. Ardından bir lisans satışı süreci devam etti ve biyometrik imzayı aslında bugün bile hani temel ürünümüz olarak konumlandırabileceğimiz satışlar devam ediyor. Albaraka'dan sonra BNP TEP, daha sonra BNP Paribas dünyasına açılma fırsatı bulduk. Bu süreçten sonra bir Ford satışımız gerçekleşti. Kendi şubelerinde satış sözleşmelerini biyometrik imza tablet üzerinden almak istediler. Böyle bir süreç gerçekleşti. Şu an geldiğimiz noktada Şekerbank satışı tamamlandı bu yılın başı itibariyle. Bir yandan bir bulut platformumuz var dedim. Bu yine 30 tane emlak firmasından fazla şu anda kullanıma sahip. Aynı zamanda bu bizim girmek istediğimiz marketlerde öncelikli olarak konumlandıracağımız bir ürün ve belirlediğimiz dikeylerde konumlandıracağımız bir ürün. Yani çünkü globale açılmak lisans satışında Belli başlı kanallara sahip. İşte entegratörlerle anlaşmak, telekom firmalarıyla bu işi konumlandırmak, partnership haline gitmek. Biz burada Ar-Ge çalışmalarını yürütüp vendor şirketi olarak kaldığımız sürece hem bir yandan dijital dönüşüme destek veren firmalarla yolumuza devam ediyoruz globalde. Hem de DOC imzalama platformu üzerinden, cloud üzerinden de, SaaS üzerinden de müşteri toplamaya devam ediyoruz. Bu girdiğimiz marketlerde de lisans satışına özellikle MENA bölgesinde işte telekom firmalarıyla devam ederken bulut satışımızda direkt olarak hani o segmentleri hedefleyerek devam edeceğiz.
Biyometrik imza diyorsunuz. Aslında burada KVKK, GDPR gibi çok önemli kanunlar var. Hiç regülasyonlara takıldınız mı? Yani ne derece takıldınız? Bu sizi ne kadar zorladı?
Regülasyon bizim hem dostumuz hem düşmanımız. Dostumuz çünkü yurt dışındaki firmaların kolayca Türkiye'ye ve bizim hedeflediğimiz marketlere girmesini engelliyor. Ama bir yandan da bu konudaki şeyi de bilemiyorsunuz. Hani ne zaman geçeceğini, ne zaman yapacağını. Kurumların dijitalleşmeye ve regülasyona karşı tutumları çok farklı olduğu için bu bizim bazen önümüze engel olarak da çıkabiliyor. Burada aslında globaldeki açılımda Türkiye'deki penetrasyonu da belirleyen asıl etmen mevzuat, öyle söyleyeyim. Ama bu gelişen bir şey var. Yani bizim hedeflediğimiz marketlerde bir dijital dönüşüm geç kalmışlık hissi var. Bunun sebebiyle de bizim sunduğumuz o kar, tasarruf sunuyoruz, işte hız sunuyoruz, bir verimlilik sunuyoruz kurumlara. O noktada da aslında mevzuatın üzerinde bir şey de oluyor, bir talep de oluyor, öyle söyleyeyim. Bu aslında birazcık şey gibi, yani bir foriba gibi. Hani belli bir süre gerçekten hani zorlanarak daha sonra çıkan bu e-fatura ile birlikte çok yükselen bir trend gibi aslında. Ama hani biz bu riski aldık ve şu ana kadar da faydasını gördük, onu söyleyeyim. Çünkü regülasyon her zaman artık geldiğimiz noktada ve yurt dışındaki gelişmelerin de göz önünde bulundurduğu bir noktada bu kadar etkileşimin yoğun bir olduğu bir ortamda sürekli artık gelişmeye mahkum diyebilirim. O yüzden şu anda aslında engelleri aştık, devam ediyoruz yolumuza.